Diye siz dedi, Hilmi Bey'in ilk cümlesinde şu vardı. HDP seçmeninin %6'sı dedi. O zaman yani %10'luk bir HDP kitlesi var.
Hayır hayır.
Onun %6'sını aldı diye düşünmüştüm ben.
Hayır hayır. Diyor ki şu anda HDP %10 alıyor. Kapatılır, yerine yeni bir parti kurulursa
Yok, 10 demedi, 9 diyor.
%60 işte.
9-10 diyor yani, neyse yani.
Yani o önemli değil.
Aslında 9 ise neden iktidar HDP ile uğraşıyor? HDP'nin oy oranı %14'e dayandı. Esasına baktığımız zaman bu tartışmanın
Yani <laughs> o, niye güldünüz Hilmi Bey?
HDP %15 civarında oy aldı Hilmi Bey bu ülkede.
Ya %14, evet, 7 Haziran 2015 için 7 Haziran 2015 için bunları konuşuyor olsaydık ben Murat Bey'e katılırdım.
O dönemden ne fark var ki şu an Türkiye'de?
Yani o zaman yüksek, çok fark var.
O dönemdeki bütün sorunların benzeri var şu an.
Çok fark var. Çok fark var.
O zaman neden iktidar HDP ile ilgileniyor bu kadar hassas?
Yani hendeklerle haklarını savunduğunu iddia ettiği Kürt halkını ölüme şey yapan, terk eden bir halk şey var, örgüt var.
Yani bakın örgüt diyorsunuz.
Diğer taraftan bakıldığı zaman Süleyman Soylu meclis kürsüsünden söyledi.
Bir de biraz önce dediniz ki bu kapatılmasıyla birlikte HDP oyları daha da azalacak diyorsunuz.
Meclisten Süleyman Soylu söyledi.
Kendi tezinizi çürütüyorsunuz.
2014 yılında 5558 katılım varken 2020'de 52 katılım var. %99 katılım anlamda terör örgütüne bir düşüş olmuş.
Peki. Hilmi Bey bir
Ben şöyle ilave
Dolayısıyla bir zemin
dakika. Ya Murat Bey.
yapmak istiyorum.
kaybediyor. Diğer taraftan kandırdıkları çocuklar gidiyorlar karakollara. Bizi bunlardan kurtarın diyorlar. Bunlar çok önemli bir gösterge.
Peki siz kapatılmasın mı diyorsunuz?
Bunu bu şekilde sıkıştırmamak lazım. İktidar çünkü bunu istiyor. Kapatılsın mı kapatılmasın mı? Tarafını seç. Buna gelindiği zaman aslında iktidarın stratejisine uymuş oluyorsunuz.
Siz ne diyorsunuz o zaman?
Ben iktidarın neler yapmak istediğini ve nasıl bir mühendislikle sürecin nasıl gelişeceği hakkında biraz bilgi vereyim. Öncelikle iktidar HDP'yi kapatamaz. Kapatma imkanı yok. Çünkü bunu istese de yapmak istemeyecektir.
Neden?
Fakat iktidarın bir ortağı var, Milliyetçi Hareket Partisi ve bu durumdan rahatsız. Hem onu memnun etmek için bir süreç oluşturacaklar. Bu da yargı süreci başlayacaktır. Yüksek bir ihtimal yargı süreciyle birlikte milletvekilleri düşürülecek. Belki HDP tabela partisi haline getirilecek, etkisiz. Aksi takdirde yani şöyle HDP'yi kapatırlarsa yeni bir başlık açamazlar. HDP üzerinden siyaset devam edecek. Ve Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya anlatamaz iktidar. Çünkü neden?
O zaman şöyle mi yapacak? Bir dakika. Fezlekelerle milletvekilliklerini düşürerek HDP'yi etkisizleştirmek.
Aynen.
Strateji bu.
Böyle bir stratejiyi yapacaklar. Çünkü HDP'nin konuşulmasını da isteyecek. Çünkü bir gündem yaratacak. HDP aynı faktörle devam edecek. Çünkü HDP bir anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden de bir kitlenin oy aldığı bir siyasi parti. Fakat AK Parti tedirgin eden konulardan bir tanesi Cumhur İttifakı'nın oylarının azaldığı, Millet İttifakı'nda da bir büyüme var. HDP'de Millet İttifakı'nın dışında da bir büyüme gerçekleştiriyor. Bunun önceliklerinden bir tanesi yeni seçmen.
Yani bir dakika, bir dakika. Hem Millet İttifakı büyüyor hem de HDP büyüyor.
Evet, ayrı ayrı büyüme.
Ayrı ayrı büyüyorlar.
Çünkü Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'daki nüfus artışlarına baktığınız zaman ülke genelinde Z kuşağının yıllık seçmen sayısının her yıl Z kuşağından aldığı oy oranı 1.9.
Peki
Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da ise bu ortalama %15'e çıkıyor.
daha fazla.
O yüzden bölgedeki seçmen fazlalığı var.
Peki bir şey, iktidarın stratejisi ne? Anlamadım ben.
Stratejisi şu, iktidar kendisini Avrupa'da ve Amerika'ya anlatamaz. Neden? Çünkü geçmişe baktığımız zaman Kandil'le, PKK'yla çözüm süresinde, seçim şeydeki süreçte, çözüm sürecindeki diyaloğu vardı.
Çözüm sürecinde.
Ve onları bir şekilde gerek Amerika'yla gerek Avrupa'yla temas kurmasını sağladı. Onları oraya yolladı. Masalar kuruldu Oslo'da. Siz bir anda bunlara terörist diyorsunuz. Avrupa'ya inandıramazsınız. Çünkü Avrupa'da, Amerika'da bir bürokrasi var. Siz onlarla belli bir süreç yol almışsınız. Sonra bir anda bunlar terörist. Ama bir yıl öncesinde seçimde bakıyorsunuz Kandil üzerinden Öcalan'a mektup yazılıyor ve seçim sürecinde bir strateji oluşturuyorsunuz. O yüzden Batı'ya bunu anlatamaz iktidar. O yüzden içeride bu sorunu halletmeye çalışacak. Yani milletvekillerini düşürerek HDP'yi biraz daha etkisiz hale getirecek ve HDP'nin mağduriyetiyle belki de biraz daha CHP'den oy almasını sağlayacak. Bu neden önemli?
Kimin CHP'den oy alması sağlayacak?
HDP'nin biraz daha mağduriyetinden dolayı nedir bu?
Ha, CHP'den HDP'ye oy.
CHP'den biraz oylar gidecek.
Neyine yarayacak iktidarın bu?
Hak ihlalleri olduğundan dolayı demokrasi kaygısı duyan seçmen CHP içerisindeki hassasiyetinden dolayı HDP'ye oy vermeye başlayacak. Tıpkı 2015'teki gibi.
Bir dakika, yani CHP'den HDP'ye oy kayması iktidarın nasıl işine yarayacak?
Dar seçim sistemini getirmesi gerekecek. Bu da onun işine yarayacak. Yani Türkiye genelinde 131, bir dinlerseniz 131 bölgede 131 bölgede seçim sistemi getirecek.
Hepsi afaki. Yo, dinlemeyeceğim. Çünkü yalan söylüyorsunuz. Yalancısınız.
Nasıl ya niye öyle diyorsun?
Nedir bu?
Yalan söylüyor.
14 ve örneğin
Neresi yanlış?
İki şey.
İstanbul'da
Bir de tartışalım neresi, ne yanlış olan?
Yalan, yanlış değil, yalan.
Yalan niye diyorsunuz?
Reklama gitmeden önce ben bu Kandil meselesini tekrar söyledim. Mektup Kandil tarafından sansüre uğratılmıştır. Bunu Nizamettin Taş'tan aktarmıştım. Bu bir. İki, seçim kanunu değişikliğiyle ilgili dün bir taslak çıktı, gördünüz. Daraltılmış seçim bölgesi meselesinden vazgeçildi yönünde. Ve biliyorsun bu tartışılacaktı daha.
Hiç vazgeçilmez.
Ve
Oda TV'de bunun sızdı ve yayınlandı. Ben anlatayım o sistemin ne olduğunu. İstanbul'da örneğin 14 veya 20 bölgeye çıkartacaklar.
bu daraltılmış seçim sistemi mi olacak?
Dar seçimsiz. 130 nedir bu? İngiltere'de de olan bir sistem.
Ne olacak?
Ne deniyor buna? Siz ona farklı bir şey söyleyebilirsiniz ama teknik olarak yeni seçim, şunu söyleyeyim.
Ben anlamıyorum siz neyi konuşuyorsunuz. Neyi tartıştığınızı anlamıyorum hakikaten. Yani bunu nereye varacağız yani?
Varacağım nokta şu. Dar seçim sisteminde etkisiz hale getirilecek. Meclis çoğunluğunu elde etmek isteyecek.
Kim?
İktidar. Neden?
Kimi etkisiz hale getirir?
Meclis muhalefeti etkisiz hale getirmek isteyecek. Meclis çoğunluğunu kaybetmesini sağlayacak.
Peki
Örneğin örnek vereyim. Örneğin şu an Cumhur İttifakı ikisi birlikte AK Parti ve MHP %40 alsın. Yeni seçim sistemine göre 50 almış sayılacak. Bunun örnekleri var. İngiltere'den örnek verebiliriz. Örneğin Muhafazakar Demokratlar %39 almış iken yeni sisteme göre bir bakıyorsunuz %50 civarında oy almış sayılıyor.
ya şunu bana söyleyin.
Şimdi bu neden önemli? Örnek vereyim. Tamam.
Bana deyin ki
Bunu örnek vermem gerekir.
bir örnek verin.
Evet, mesela örneğin İstanbul'da Ümraniye'yi, Sancaktepe'yi, Kartal'ı buraları birbirine bağlayabilirler.
Anlamıyorum, hakikaten anlamıyorum.
Buradaki sistemle birlikte örneğin birinci bölge.
Şişli'yi, Beşiktaş'ı, Kadıköy'ü nereye bağlayacaklar?
Onu da CHP'nin güçlü yerlere koyacak. HDP'yle orada savaşmış olacak. Bir şekilde oylar oraya gidecek. Esasında burada nereye varmamız gerekiyor?
Ya ne yaparsa yapsın hiçbir şey çıkmaz bu işten ya.
Bakın 50+1 Cumhurbaşkanlığı sisteminde bu sistemin hiçbir etkisi yok. Nerede etkisi var?
Murat Bey, gerçekten sizi anlamak istiyorum.
Meclis çoğunluğunda.
Bu anlattığınız diyorum ki ben ya normal bir insan mantığıyla bakıyorum. Hangi sistemi getirirsen getir. Eğer Millet İttifakı gümbür gümbür geliyorsa sistem mistem dinlemez.
O Cumhurbaşkanlığında ama düşünsenize Cumhurbaşkanlığını aldınız fakat milletvekili çoğunluğunu kaybetmişsiniz.
Ya İstanbul için ister daralt, ister genişlet. Kadıköy var, Şişli var, Bakırköy var. Buraları ne yapacaksınız diyorum ben. Yani ne yapacaksın yani?
Oradan zaten çıkmıyor ki iktidar.
Nereden çıkıyor iktidar?
İktidar esasında Ümraniye gibi yerlerde daha da güçlü hale gelecek.
Ümraniye'den mi çıkıyor?
Yani orada muhalefete etkisiz hale getirecek. Meclis çoğunluğunu elde etmek isteyecek. Yani siz Cumhurbaşkanlığını tekrar kazandınız 50+1 sistemle, fakat meclis çoğunluğunu kaybettiyseniz içerideki bürokrasiyi, kuvvetler ayrılığını kaybedersiniz. Sorgulamaya geçersiniz. Yani Sayın Erdoğan zor durumda kalır.
Yani böyle bir şey var mı? Sihirli formül var.
Var. Bu yapılabilir. Yani örnekleri var. İngiltere'den örneğin İşçi Partisi,
Ya İngiltere'de yapar da Türkiye'de nasıl yapılacağını bana anlatamadınız. Diyorsunuz ki Ümraniye olur. Sonra ne olacak diyoruz.
oradaki oylar bölünecek. Şişli tarafta yine CHP zaten.
Şişli'deki oylar ne olacak?
Deneyecekler yani.
Nasıl?
Örneğin
Deneyecekler de bir bakalım, daha bunu konuşmadık. Bir gelsin bakalım.
örneğin
Ne geliyor bir bakacağız.
Hayır, kendileri kabul
Geldi mi bir şey?
Yok, henüz konuşuluyor.
etmediklerini söylediler. Bu yok dediler.
Genel olarak bu şuna dayanıyor Ahmet Bey.
Yani çıkan
Bu Murat Bey'in söylemeye çalıştığı şeyin arkasındaki hissiyat. Yanlış söylüyorsam lütfen düzeltin.
İktidarda kalmanın avantajını yönetmeye çalışıyor iktidar. Yani oyun içinde kural değiştirmeye çalışıyor.
Tamam, bunu Özal da yapardı, olmazdı yani, tutmazdı yani bu.
Bunu deneyecek ama evet, bunu deneyecek. Şimdi sizin dediğinize de çok katılıyorum. Neticede bu böyle matematikle kollanabilecek bir iktidar değil artık. Artık selin önünde durulamaz hale gelir. Ya iktidar icraat eder, vaatlerini tutar ya tutamazsa gider ya o.
İşte onu da gördüğü için
İstediği kadar kural değil. Hatta kural değiştirmek aleyhine döner. Yani bu şu demek, ben offside'e dayanamıyorum,
Biz ama
başka bir
Murat Bey,
kondisyonum yetmiyor, offside kaldım.
HDP'nin kapatılması.
HDP kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı, kapatılırsa ne olur? Burada odaklanabilir miyiz lütfen? Çünkü karmaşık bir konu.
ama hepsi birbirine bağlantılı. HDP'nin esasında amaç kapatmak değil. HDP'yi biraz daha güçlü kılacaktır. HDP üzerinden bu tür sorgulamaya geçilmesi HDP her zaman büyütmüştür. 2015 örneği var. Yani HDP neden %14,7 civarında bir oy aldı? Bu tür olayların o dönemde de yaşanmış ve denenmişti.
Ama Murat Bey 2014,
O zaman kapatılmış mıydı HDP?
Orada Memleket Partisi olacak, Türkiye Partisi olsun diye her evden, CHP'liler için söylediği cümle, her evden bir oyda HDP'ye.
hayır ya 2015 konjonktürü bambaşka bir konjonktürdü. Millet terör bitiyor, silahlar susuyor, cinayetler
Kesinlikle, kesinlikle. O zaman
Türkü
işlenmeyecek,
kapatılan bir parti yok.
söylüyorduk Ahmet Bey, türkü söylüyorduk.
kanlar dökülmeyecek diye herkes ayağa kalkmış heyecanla.
Bombaların patladığı dönemden
Siyaset işini konuşsun, hukuk işini
Hayır hayır,
bahsediyorsunuz değil mi?
konuşsun. Bu o kadar uzun bir mevzu değil ya.
2015'i ben kastediyorum.
2007 Haziran seçiminden önce bomba patlamıyordu.
Hayır, 7 Haziran ya. 7 Haziran.
Ama o zaman %15 almadı.
Ayrıca
O dönemde %11 civarında oy aldı ilk turda.
15'i ne zaman aldı?
Tamam, 1 Kasım'da kaç aldı?
7 Haziran, 1 Kasım'da aldı.
1 Kasım'da?
1 Kasım'da kaç aldı?
Ne, nasıl aldı ya? Olur mu ya 1 Kasım'da?
14 nokta küsür aldı.
Olur mu ya? 1 Kasım'da
Hayır ya değil.
Bakabiliriz.
Hayır. Değil. Bir bakın, bir daha bakın.
arkadaşlar ya Murat Bey yani
Kasım'da oyu
Tamam bakalım.
burada
düştü.
Oyu düştü. Olur mu öyle şey yani?
düştü ya, hem de çok ciddi düştü ya.
1 Kasım'da
Yani lütfen ya,
HDP'ye de çok büyük
düştü.
gözümüzün
tepki oldu.
Ahmet Bey, bu kısma müdahale
içine baka baka yalan söylüyorsunuz ya.
Ya yalan söyleme değil,
etmeniz lazım. Çünkü bu
Gözümüzün içine baka baka.
bakalım birazdan.
olsaydı ile bulsaydı çıkamayacağız bu işin içinden.
Yani bir de araştırmacısınız yani.
Ben yok müdahale ediyorum.
Hayır, gözümüzün içine baka baka ya.
Peki, çok teşekkürler. O şeye bir bakın.
Ben
Tamam.